Merhaba arkadaşlar. Bugün piramit bölümündeyiz. Biraz zorlayıcı bir bölüm olacak. Böyle hayal gücünüzü kullanmanızın e, gerektirdiği bir konu. Önce piramidi kısaca anlatalım. E, yan yüzeyleri bir noktada birleşiyorsa, yani silindir gibi değil. Silindirde alt taban üst tabana paralel olmak zorundaydı. E, alt taban üst tabana paralelse silindir, yani pardon, prizma oluyordu. Şimdi ise e, yan yüzeyler bir noktada birleşiyor ve bunlara piramit diyoruz. Piramitler tabanlarına göre adlandırılıyor. Kare piramit, dikdörtgen piramit, tabanı beşgense beşgen piramit, üçgense üçgen piramit olarak adlandırılıyor. Şimdi burada e, açılımını gösterip e, burada bir Pisagor yapılma bölümü var. Onu anlatacağız. Burada aslında iki tane yükseklik var. Biri cisim yüksekliği, şurada gözüken, diğeri de yan yükseklik. Bunun için sizin için ayrı bir <clears throat> e, e, elimde bir şekil var. Buradan daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Şu iki çeşit yüksekliğimiz var dedik. Biri cismin sahip olduğu yerden yükseklik. Yani e, şöyle yerden ne kadar yüksekte olduğunu gösteren cisim yüksekliği. Nerede? Tam ortadan tam merkeze düşüyor. E, en tepesinden, zirvesinden merkeze düşen şu içeride. Ama kapalıyken görünmüyor. Onu görmek için ekstra şöyle bir şekil yarattım. Şu içerideki üçgen bizim şurası bizim cisim yüksekliğimiz. Görünüyordur herhalde. Kapattığımızda gözükmüyor. Ama orada en zirveden tam orta noktasına düşen bir yükseklik var. O mesafede şurası. Şu bizim cisim yüksekliğimiz. Bir de yan yükseklik var. Yan yükseklikte bunlar şimdi böyle açılınca, e, açılınca üçgenler oluşuyor. Gördüğünüz gibi üçgenler. Onlar da bunların yan yandaki üçgenin alanını bulmak için size bir yan yükseklik lazım. Taban çarpı yükseklik için size bir yükseklik lazım. O yan yükseklik de işte burası. Ee, işlem yapmamızı sağlayan kısımsa şu yan yükseklik şu içerideki şu uzun kenarla aynı yere denk geliyor. Kapattığımızda burası buraya aynı doğrultuya denk gelmiş oluyor. Yani şurada bir Pisagor üçgeni var. Bir kenarı burası. Ee, ve şu yan yükseklik olan kenarsa bunun şu üçgenin diğer kenarı. Ee, anlamışsınızdır umarım. Daha başka nasıl anlatılır bilmiyorum. <laughs> Şimdi e, güzel kısmı e, hacminden ve alanından sorumlu değilsiniz. Sadece açılımından sorumlusunuz. E, ben yine de bunun sonuna bir video daha çekip alanını, hacmini bulmayı şey yapacağım, göstereceğim. Şimdi şu yan yükseklik ve şurada yerleştirme olaylarını beraber işleyelim. Açılmış halinde şu cisim yüksekliğini göremezsiniz. Şuradan başlayayım. Karenin kenarı kare prizma, kare piramit olduğu için kenarlar on, on, on. Yani şuralar on, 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 on. Alanını sorarsa on kere ondan yüz dersiniz.
Bize yan yükseklik lazım. Yani şuradaki şu yan yükseklikler lazım. Bunlar birbirlerine eşitler. Yan yükseklikler lazım. Onu nasıl buluyoruz? Şu içeride siyahla taradığım bölümde biraz evvel gösterdiğim beyaz üçgenin olduğu yerde Pisagor üçgeni yapıyoruz. Bir şey daha söylemiştim. Neydi o? Bu laps diye tam ortaya düşüyor. Yani burası onsa buralar ne kadardır? beş beştir. beş, beş tam ortaya düştüğü için. Şimdi şurada Pisagor üçgenimiz var. Özel üçgen. beş, on iki ne üçgenimiz vardı? beş, on iki, on üç. Özel üçgenimiz o on üç işte burası. O on üçler işte buralar. Şimdi size yan, yanı verip tabanı verip cisim yüksekliğini sorar. O zaman da e, on üç, beş, on iki üçgeni deyip cisim yüksekliğini falan bulursunuz. Ee, anlamadıysanız baştan tekrar dinleyin. Ben bir de şunu yapacağım. Orada dikdörtgen, onun açılımını yapacağım. Daha sonra videoyu bitireceğiz. Bir sonraki videoda da hacmini, yüzey alanını falan buluruz ve konuyu bitiririz. <clears throat> Ee, tekrar söylüyorum, hacminden sonra sorumlu değilsiniz ama. Evet, şöyle tabanı dikdörtgen olduğu için böyle. Şurası biraz daha geniş çene. Şurası da biraz daha yetişmek için ince uzun. Şöyle. Okey. Ee, şunun açılımını yapıyoruz. Şimdi burası uzun kenarı otuzmuş. Yani burası otuz, burası da otuz. Kısa kenar on sekizmiş. Burası on sekiz, burası on sekiz. Cisim yüksekliği on iki ama burada gözükmüyor. üç boyutlu olduğu için. Şimdi ee, bunlardan, şu üçgenlerden burada iki çeşit var. Biri bu tarafa bakan, ee, on sekize doğru bakan kırmızı üçgen. Biri de bize doğru bakan mavi üçgen. Yani şurada bir bu tarafa var, bir de size doğru olan kısımda var. İki tane e, farklı e, Pisagor üçgeni yapacağız. Onlara bakalım. Şimdi şurası otuzmuş. otuz tam ortaya düştüğüne göre buralar ne kadardır? on beş ve on beş şeklinde yerleşir. on iki, on beş ne üçgeni var diye bakıyoruz. on iki, on beş özel üçgeni var mı? üç kere dört, beş kere dört yokmuş. O zaman bir tane ne yapayım? dokuz yapayım. Şu otuzu değiştiriyorum arkadaşlar. Olsun o kadar. Ee, özel üçgen olmadı. on iki, otuz iki olsun. Tamam, şimdi oldu. Buraları otuz iki diye değiştirdim. Özür dilerim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şeyde videoyu bir daha baştan alamayacağım. Çünkü buraları sildim. Ee, otuz iki ise buralar on altı, on altı diye yerleştirdi. on iki, on altı ne üçgeni var? Ona bakıyoruz. on iki, on altı ne üçgeni var? Bu üç kere dört, bu dört kere dört. üç, dört, beş üçgeni. dört katı, dört katı, dört katı yani yirmiymiş. Demek ki şu mesafe yirmi birim oldu. on iki, on altı, yirmi üçgeninden. Neresi orası? Şurası yirmi. Neresi orası? Şurası yirmi. Ee, devam ediyorum.
Şu mavili olana bakalım. Burası on sekizmiş. Tam ortaya düşüyor. Demek ki burası dokuz, şurası da dokuzdur. dokuz, on iki ne üçgeni var? Hemen onu da yapalım. dokuz, on iki ne üçgeni var? Bu üç kere üç, bu üç kere dört. üç, dört, beş üçgeni. üç katı, üç katı, üç katı, üç kere beşten on beş. Demek ki burası da on beşmiş. Yani bize bakan kısım. O da şöyle yapıyoruz. Burası on beşmiş. Burası da on beşmiş. Ee, size alanını sorarsa artık duruma göre e, bununla bunu çarpıp ikiye bölüp onu bulacaksınız falan fıstık. Böyle işlemleri yapacaksınız. Ayrıca şu tabana ekleyeceksiniz. E, durum bu. Evet. Videomuz bu kadar. E, açılımlarını nasıl yapıldığını gördük. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.